Merhabalar. Bir buz makinesiyle karşınızdayım bugün. Aslında problemi nasıl çözeceğinizi gösterecektim birebir uygulamayla, fakat problemi çözdüm. Yine de birilerinin işine yarar diye bu videoyu çekmek istedim. Sorunumuz şu: ice full, buz dolu işareti uyarısı veriyor ve artık sistem çalışmıyor. Şu an onu göstereyim. Buzun dolu olduğunu algılayan sensörler bunlar. Buraya ben bant kapattım uyarı vermesi için. Burada bir verici gözümüz var. Burada da alıcı gözümüz var. Şimdi bunları kontrol etmemiz lazım. Öncelikle alıcı gözün sağlamlığını nasıl kontrol edeceksiniz? Arka kapağı açtınız. Burada 5 tane kablo var. Siyah ve mavi kablo doğrudan alıcı göze gidiyor. Kızılötesi alıcıya. Siz bu hattı gerilimini ölçebilirsiniz. Kabloyu küçük bir sıyırıp propları bağlayıp ölçü aletiyle ölçtüğünüz zaman orada 5 volt görüyorsanız alıcı göze sinyal gitmiyordur. Gördüğünüz gibi 4.96 5 volt sinyal geliyor. Ve bu göze demek ki sinyal gelmiyor. Peki bu göz sağlam mı değil mi? Onu nasıl algılayacaksınız? En basitinden bir tane televizyon kumandasını alıp tam gözünü oraya getirdiniz. Kumandaya bastığım an şöyle göstereyim. Değerlere bakın. 2 volt, 3 volta kadar düşüyor. O zaman bu alıcı gözümüz sağlamdır diyebiliriz. Birincisi bu. Tekrar göstereyim alıcı gözün bağlı olduğu kabloları. Kırmızı ve siyah. Zaten diğerleri switch'e gidiyordur. Hani sizde renkler farklıysa, ki olmaz sanmıyorum. Alıcı göz sağlam. Karşı tarafa bakalım. Bandı söküyorum. Şimdi bandı söktüğüm için zaten onu da göstereyim. Ice full işareti gitti. Bunun sağlamlığını nasıl algılayacağız? Bu çok kötü işte. En kötü kısmı bu. Bu bir kızılötesi sinyal veriyor. Görüyorsunuz mor. Hatta telefonun flaşını elimle kapatayım. Nerede bunun flaşı? Burada. Mor ışığı gördünüz. Bu mor ışığı görmek yani şu anlama gelmiyor. Kızılötesi çalışıyor. Evet, tam çalışıyor ama yeterli sinyal göndermiyor. Doğru seviyede sinyal göndermiyor. Hatta şu an şunu çekeyim. Bakın aradaki hiçbir şey yok. Değer 122 milivolta düştü. Yani neredeyse tamamen hiç gerilim yok diyebiliriz. Peki bunun çalışıp çalışmadığını nasıl anladım? Bende böyle bir şey vardı.
Üzerinden geçen akımı ölçtüm diyeyim. Hani sizin eğer ölçü aletiniz yoksa, ki bu videoyu izliyorsanız da ölçü aletiniz vardır artık. Bunu tamir etmeyi düşünüyorsanız. Bu kablonun uçlarına şuradaki soketten 5 volt gidiyor. 5 volt gidiyor fakat akımına da baktım. 5 volt gidiyor. Kısa devre akımı 5 miliamper. 5 volt var ama o bizim kızılötesi vericimiz, yani şu vericimiz 5 miliamperle çalışmıyor. En az 30, 40 hatta 100 miliampere kadar akım çeken bir sistem bu. 100 miliamper akım çekmesi lazım. Sorunun oradan olduğunu tespit ettikten sonra yaptığım şey şu oldu. Kart üzerinde tamire gitmedim. Daha basit bir yöntem. Yani neden 5 volt 100 miliamper değil de 5 volt 5 miliamper veriyor? Kart üzerinde basit gözle takip ettim ama bir şey bulamadım. Yaptığım şey şu oldu. Besleme hattına iki kablo çektim ve buraya ilave bir güç kaynağı koydum. Bu güç kaynağıyla da güç kaynağı 5 volt çıkış veriyordu. 5 voltun önüne bir 100 ohmluk direnç atarak benim kızılötesi vericiyi besledim. Ve böylece vericim istediğim miktarda sinyal gönderiyor. Sistem çalışıyor. Şimdi bu çözüm yöntemim buydu. Bir de şuna dikkat edin. Çok ilginç. Sabah saatlerinde güneş alan bir yerde tamir yapıyorsanız bu kızılötesi alıcı güneşten gelen kızılötesi sinyalleri de algıladığından sistemi çalışıyor gösterebilir. Eğer güneşli bir yerdeyseniz. Bu yüzden karanlık, birazcık karanlık bir yerde çalışmanızı tavsiye ederim. Veya akşam saati çalışmanızı tavsiye ederim. Çünkü ben bu sistemi şu an karanlık gece. Gündüz yapıyorum. Bir bakıyorum sinyali algılıyor. Hatta vericiye, yani verici göze enerji gitmiyorken, bu 5 volt hiç gitmiyorken, verici gözde enerji yokken uyarı vermiyordu. Çünkü güneş ışıkları geliyor buraya. Güneş ışıklarını algıladığı için de bir bakıyorum buradaki değer yine aynı bu şekilde milivoltlara kadar düşmüş. Ya böyle bir şeyle de karşılaşabilirsiniz. Güneş ışıkları da sizi yanıltabilir. Başka bu konuyla ilgili diyeceğim bir şey var mı? Yok, bu kadar. Umarım işinize yarar. Bir sorunuz olursa da yazabilirsiniz. Sağlıcakla kalın.